Ancak geçirilmesi en günah olan namaz ikindidir. Çok ilginç. Namaz kılın, namaz kılın bir yerde ikindiyi kılın diyor. İkindi üzerine ayrı bir ayet var.
Çok arada kalan bir namaz vakit olarak.
Evet, evet. İkindi namazını geçirme. Biri geliyor sahabi, ya Resulallah çok büyük bir günah işledim, mahvoldum, helak oldum. Diyor ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hazreti Peygamber bunu soruyor. Ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hayır ya Resulallah.
O kadar
O da şaşkın içinde. Hayır. Öyleyse tövbe et, Allah affeder. Sormuyor bile.
Allah Allah.
Ama ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Kılınması en sevap olan namaz sabah namazı.
Büyük bir tehdit.
Evet, geçirilmesi en günah olan namaz ikindi namazı. Şimdi sabah namazı aşkın zamanı. Kimler gece yatmaz? Düşünün.
Aşıklar.
Öyle herhalde bir derdi olan gece yatmaz.
Sarhoşlar.
Öteki horul horul yatacak. Az ye, az iç, az uyu, kayyumu seversen ki görüne gözüne Rahman gecelerde.
Eyvallah.
Uyuyan adamı ne der? Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Birisi secdede, öteki horul horul yatıyor. İkisinin durumu bir. Sabah namazı tövbenin zamanı. Ayette diyor onlar o vakitte istiğfar eder. Günahlara nedametin, gözyaşının zamanı sabah namazı. Hasretin, özlemin, ayrılığın, aşkın zamanı sabah namazıdır. O sırada açılan eller geri dönmez.